Tık tık tık. Merhaba. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Rabia. Bugün sizlerle küçük bir sohbet etmek istedim. Hem sohbet tarzı hem böyle günümüzde neler oluyor, neler bitiyor, benim <laughs> hayatımda ne oluyor, ne bitiyor. Bununla ilgili konuşmak istedim sizlerle. Bu koltukta ne kadar <laughs> gıcır. <laughs> İnsanlar yanlış anlayacak, neyse. İlk ne oluyor? Bugün günlerden, öncelikle bundan bahsediyorum. Pazartesi, ayın 17'si, Kadir Gecesi bugün Ramazan'ın. Bu hafta Cuma günü bayram. Öncelikle herkesin Kadir Gecesi'nin en içtenlikle mübarek olsun. Onun dışında bayramınız mübarek olsun. Hayırlı bayramlar dilerim. Umarım bayramınız güzel geçer. Sizler neler yapıyorsunuz? Bunlardan bahsedebilirsiniz yorumlar kısmında. Ben günlük hayatta bir şey yapmıyorum. Evdeyim, takılıyorum. Yeme, içme, yeme, içme. Ramazan ayı bu şekilde geçti. Spora başlayacağım. Ramazan ayın boyunca kapalıydı. Dediler ki hani spor yapılamıyor. Spor salonu kapandı. Bayramdan sonra açılacak. Oraya gideceğim. Onun dışında bu sene golbol sadece tek devre olabilir ya da hiç olmayabilir. Golbol turnuvasına gidebilme şansım var. Umarım. Gidebilirsem bununla ilgili zaten vlog gelecek. Onun dışında bisiklet sürüyorum, yani tandem. Tandem sürdüğüm için de bununla da ilgili yine yarışlar var. Bu yarışlara da katılacağım. Yine konularla ilgili vloglar gelecek. Bunlar yakın zamanda inşallah olur. Onun dışında maçlara falan gidiyorum. Biliyorsunuz ben Fenerbahçeliyim. Maçlara falan gidiyorum. Zaten derbi maçına falan gideceğim. Bir de derbiden önce maça daha gideceğim, bilmiyorum ama kesin olarak. O şekilde, bu şekilde gidiyor zaten günümüz. Ramazan'ı çok çabuk geçirdik. Bilgisayar öğrenmek istiyorum. Excel, Word falan. Bununla ilgili araştırmalar falan yapıyorum ama görme engellilere ait bir öğretici kimse bulamadım. Bununla ilgili yardımcı olursanız sevinirim. Eğer varsa çevrenizde yazabilirsiniz. Ya da bildiğiniz bir yer varsa oraya gidip başvuru yapabilirim. Çünkü hem işe girmek konusunda Excel çok önemli. Word olmasa bile Excel'i soruyorlar. Onun dışında iş başvurularından bahsedeyim. Birçok yere iş başvurusu yaptım ama red. Yani hiçbir yer almadı.
Hani bu konuda eğer çevrenizde işçi alacaklarsa eğer, hani görme engelli ya da varsa işverenler, bu konuda bana bilgi geçerseniz, yazarsanız, ulaşabilirseniz sevinirim. Çünkü işsizim, iş arıyorum. Onun dışında sosyal hizmetler öğrencisiyim biliyorsunuz, İstanbul Üniversitesi. O bitecek bu sene. Bildiğimiz üzere uzaktan eğitim şeyine döndü. İlk sınav zaten uzaktan olacak. Onun dışında ikinci sınav zaten yüz yüze olabilir. Allah kısmet ederse bu sene bitiriyorum. Onun dışında İstanbul'da tandem sürmek istiyorum ama maalesef yok. Yok yani. Ne pilot var ne bisiklet. Yani tandem. 2 senede ulaşamıyoruz. İstanbul gibi bir yerde. Yani benim sohbet etmem aslında bunlar benim ile ilgili ama hani bunlarla ilgili sohbet edilebilir diye düşündüm. O yüzden açtım videoyu. Bir de evde çok canım sıkılıyordu. <laughs> Dedim hani sohbet edeyim, video çekeyim. YouTube'a atarım direkt. Kanalımla ilgili hedeflerim var mı? Var. YouTube'la ilgili. Bu sene umarım 1000 aboneye geçtim ama 4000 saati doldurmak için uğraşıyorum. Onun için çabalıyorum. Umarım bu sene 4000 saatim dolar ve YouTube'da da bir yerlere gelirim umarım. Zaten bu eğer YouTube'dan bir gelirim olursa bu birçoğunluğu bağış yapılacak. Ama dediğim gibi YouTube'dan illa bir para beklemiyorum. Çünkü kazanıp kazanmayacağım da önemsiz. Ben burayı insanlara ses olmam için açmıştım. Onun dışında hani kendimi geliştirmek ve bunları sizlere aktarmak ve hani bir insanlara dokunabilmem önemli. Ki YouTube zaten bana birçok şeyi kattı bu konuda. Abim olsun, abilerim olsun diyeyim. Ve kazandığım kişiler olsun. Bu konuda çok çok mutluyum. Ama şöyle bir durum var. YouTube'un ilk kanalımı açtığım zamanlarından bahsediyorum. Çok argo kelimeler kullanıldı. Sen görme engellisin, görüyorsun diyenler oldu. Ama ben burada kimseye kanıtlayamam. Tabii ki de Şu an nasıl diyeyim, raporumu size göstermem gerekiyor ama yani sonuçta ben bir görme engelliyim ve bu engel durumumda ben sizlere video çekmem bir engel değil. Affedersiniz, yürümem bir engel değil. Koşabilmem, spor yapmam, dışarı çıkmam, arkadaşlarımla gezmem, bunlar bana bir engel değil. Sonuçta benim görme kaybım var mı? Var. Bunu benle birebir diyaloğa girdiğiniz zaman daha çok anlayabilirsiniz. Hatta şunu da söylüyorum. Görme engelli olduğumdan dolayı birçok insan benimle konuşmak istemedi. Yani ben şu yaşımda karşılaştım o durumu. Birçok insan benimle konuşmak istemedi. Beni kendi aralarına almadılar ama ben onları hiçbir zaman hani ben engelliyim ya da örnek veriyorum demedim. Ama onlar beni bir engelli adayı olarak veya kendilerine ya da yakıştırmadıklarından dolayı istemediler. Ben de bunlara saygı duydum. Onlara gerek var mı? Yok. Çünkü ben hayatımdan çok çok mutluyum, huzurluyum. Bir daha gelsem bu dünyaya yine görme engelli ya da engelli adayı olarak gelebilirim. Ama şunu hiçbir zaman unutmayalım. Normal bir insan bile engelli bir adayıdır. Çünkü sabah kalkıp kalkmayacağımız, örnek veriyorum, dışarıda başımıza bir şey gelmeyeceğimiz ne malum. Gelebilir ve bir engelli olabilirsiniz. Ama sonuçta biz engelliyiz ve sizden hiçbir farkımız yok. Ayrım yapamazsınız. Yani bizim 5 duyu organımızdan birisi eksikse bu bizim eksikliğimiz değil. Bu eksikliğimizi her zaman biz kapatıyoruz zaten. Benim görememem bana bir eksiklik değil. Çünkü sizden hiçbir farkım yok. Her şeyi yapabiliyorum. Her şeyi gezebiliyorum, dolaşabiliyorum, maça gidebiliyorum. Bisiklet sürebiliyorum. Her şeyi yapabiliyorum. Aklınıza gelecek her şey. Yani bunlar bana engellerimi kırdığım, örnek veriyorum. Kendimle barışık olduğum için çok çok mutluyum. İyi ki de böyleyim. Bağımsız eğitimimi kendim sağladım. Çünkü bazı şeyleri kendiniz yaparsınız. Özgüveninizi kendiniz yaparsınız. Halen yine bazı engelli kardeşlerimiz olsun dışarı çıkamıyorlar. Lütfen, lütfen kendinize güvenin ve dışarı çıkın. Özgürlük yani. Kendinize bir özgürlük alanı yaratın. Emin olun daha çok mutlu olacaksınız.
Onun dışında videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Hani sizi de sıkmak istemiyorum. Küçük bir güzel tatlı bir sohbet tadı olsun. Hatta şöyle söyleyeyim, eğer benim iki tane serim var. O serilerde birisinde kanon yapmıştık. Onun dışında yamaç paraşütü yapmıştık ve ATV sürmüştük. ATV turu yapmıştık. Spor dalında önerebileceğiniz şu sporu yapın, bize gösterin ya da şunu yaparsanız bunu videoyu çekebilirsiniz diyerek yazabilirsiniz. Diğeri de günlük yaşantımızdan videolar olacak. Bunda da 3 tane video falan attım. Bunun da gerisi gelecek zaten. Umarım <laughs> yakın zamanda ne videolar çekerim sizlere. Ve konuşamadım. Ve <laughs> ve yani nasıl diyeyim, video çekmek, sizlere atmak, montajlamak, bunlar güzel şeyler ama bazen insanın içerisinden video çekmek gelmiyor. Bu bende çok fazla oluyor. Bir motive olamıyorum. Bu şekilde. Umarım bu videolarda sizleri çok sıkmamışımdır. Hatta bu video çok sıkmamışımdır. Çok gevezelik <laughs> yapmış olabilirim sizlere karşı. Ama ben bazen böyle gevezelik olabilir. Hatta şey yapabilirim yani. Böyle videonun karşısına geçip sizlere gevezelik yapıp beni izleyebilirsiniz. <laughs> Bunu yapmışlığım olabilir yani. Yaparım yani. İsterseniz eğer. Benim diyeceklerim bu kadar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, videoyu kendi çevrenizde paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.